Gelişen teknolojiyle birlikte insansız araçlar artık hayatımızın her alanında. Dronlar, insansız kara araçları ve sualtı robotları. Tüm bu sistemler otopilot teknolojisi sayesinde hayat buluyor. Bugün dünyada otonom sistemler pazarı hızla büyüyor ve iki bin otuz üç yılında sekiz nokta yedi milyar dolara ulaşması bekleniyor. Ancak Türkiye'de bu alanda yerli üretim hala yok denecek kadar az. İşte tam da bu noktada AvionX olarak devreye giriyoruz. Yerli otopilot sistemleri geliştirerek savunma sanayinden tarıma, lojistikten endüstriyel taşımacılığa kadar birçok sektörde kendi teknolojimizi üretmeyi hedefliyoruz. Türkiye'nin Ardu Pilot tabanlı otonom kontrol sistemlerinden birini geliştirerek şimdi Fonlabüyüsün üzerinden yatırım turuna çıkıyoruz. Bu turla birlikte projemizi daha da ileri taşıyarak yerli otonom sistemlerde küresel ölçekte söz sahibi olmayı amaçlıyoruz. Da Vinci serisi, yüksek veri işleme gücü ve yapay zeka destekli algoritmalarıyla savunma sanayi ve stratejik görevler için verimli çözümler sunuyor. Runner serisi, F P V drone ve hobi amaçlı insansız araçlar için özel olarak tasarlanıyor. Elektrikli motorların verimli ve güvenli bir şekilde kontrol edilmesini sağlayarak otonom sistemlerin etkinliğini artıracaktır. A X E S C, endüstriyel uygulamalarda ağır yük taşıma ve lojistik operasyonlarında yüksek güvenlik, dayanıklılık ve kesintisiz performans sunuyor. AvionX olarak Ardu Pilot ve P X dört tabanlı otopilot sistemleri geliştirerek dışa bağımlılığı azaltmayı ve dünya pazarında rekabet gücümüzü artırmayı hedefliyoruz. Fonlabüyüsün'de başlattığımız bu yatırım turuyla sizleri de geleceğin otonom sistemlerini birlikte inşa etmeye davet ediyoruz.